Bak sabah da baktım yoktun.
Fox T V ekranlarında pazartesi günleri saat
Ne oldu, kardeşini mi özledin?
Özledim kardeşim.
sekizde bizlerle olan Yasak Elma yepyeni bölümleriyle Ender'in
Hadi gel buluşalım, sana anlatacaklarım var.
Aa, yok abla ya, hiçbir yere çıkamam ben.
entrikalarıyla bizi bekliyor olacak.
Şimdi Zeynep bir kutlama yapıyor, ona yardımcı oluyorum.
Aa, ne kutlaması?
Ne kutlaması?
Çektiklerim artık yeter. Gel benimle ol. Mantık, irade.
Ay tak şunu bana, tak şunu bana. <laughs>
Uzat sol parmağını bakalım.
Anneciğim. <laughs> Ay çok duygulandım Çağatay. Ay çok teşekkür ederim ya. Anneciğim sana da çok teşekkür ederim hayatım. Ay bu ne güzel yüzük ya.